Merhaba arkadaşlar. Yeni bir reputasyon videosu yapmak için XP haftasının bitmesini bekledim. Karakterlerime ve Duty Officer görevleriyle XP daha fazla alabilmem için biraz zaman aldı. Şimdi T3'e geldik. Açabileceğimiz yeni bir malzeme yer silahı. Kit parçaları var. Her sınıf için kit parçaları. Deflektör eğer koymadıysanız deflektör koymanızı tavsiye ederim. Çünkü silahlara oldukça fazla bonus veriyor. Bu iyidir. Delta'ya bakalım. Delta'da bu konsol iyidir. Yani Delta set parçasının konsolu. Dyson'da zaman geçirecekseniz Dyson setinin yer setinin iki parçası alabilirsiniz. Set bonus açısından. Dyson'ın motorunu tercih edebilirsiniz. Kalkanlara ve diğer silah harici güçlerinize fazlalık veriyor. New Romulus'un torpedosu iyidir. Bir düşman ateşlediniz, bir düşman yok oldu bu torpedo varana kadar diğer düşmana gidiyor. Sanırım bunu yapabilen tek torpedo. Yine yerde kullanabileceğimiz daha farklı çağırabileceğimiz elemanlar geldi. Burada T3'e geliyoruz. Misyonlarımızı başlatalım. Burada alabileceğimiz Nukara, Eterdani sistemdeki Nukara bölgesinde savaşmak isterseniz böyle bir elbiseye ihtiyacınız var ve set parçası silahı var. Bunda ayrıca bir set var. Kalkanı da açılmış. Ayrı bir set var. O da Kılıçlı bir set. O daha sonra açılacak. Omega'da Omnidirectional Beam bekletiyorum. Omega setleri de Borg'lara karşı faydalıdır. Yer ve silah. Bu yeni açılan trade sekmeleriyle yeni yer kabiliyetleri. Medical Nanite Shield sağlığı verir. Evet, Reflect, Energy ve Psionic Damage. Bunu kullanıyorum ben genelde. Bu iyidir. Hangisinin yerine kullanabilirim? Damage Resistance'ım var. Bunun yerine bunu kullanabilirim. Reputasyon 3. tier bu şekilde. Bir de şu konuya değineyim. Düşük seviye itemleri bir karakterde topluyorum. Genelde bu hep düşük seviye karakterim oluyor. Önce 2 seviye malzemelerimi alıp işte düşük seviye karakterime aktarıyorum. Account Bank aracılığıyla. Ardından o karakter yükseldi mi düşük seviyeleri bankama koyup yeni geldiği seviyedeki malzemeleri alıyorum. Bu şekilde hep yeni bir bankada toplanmış oluyor bütün malzemeler. Bunları saklıyorum ki özellikle hediye verilen kitleri bir zaman sonra bunları çözüp RD materyal alma imkanımız olacak. Yani yaptığımız ürünleri tekrar RD materyale çevirme. Henüz kesin bir şey yok ama gelecektir bu özellik. Onun için işe yarar ve düşük malzeme. Ayrıca yeni karakter açacağım zaman yeniden recruitment eventler olabilir. Gerekli olacak. Düşük seviye malzemeleri nerede bulabileceğimi buradan bakıyorum. İşte sakladıklarım torpedolar, turret, her seviyedeki dual beamler.
Deflektör, Warp Core. Warp Core için Shield Weapon, daha da güç veren mor malzemeleri saklayabilirsiniz. Motor, combat, kalkanlar. Düşük seviyede savaşacağınız düşmanlar işte phaser kullanır. Disruptor, Tetrion, bu tür şeylere dayanıklı kalkanlar bulmanız faydalı olur. Yine beam array'lere güç verecek tactical konsollar ve quantum projektile, torpedolara güç veren konsollar. Zırhımı güçlendiren engine konsolları. Science konsolları da işte Exchange'den bulduğum artı güç, ateş gücü veren, ateş imkanı veren ya da Zenstore gemilerinin konsollarını takıyorum. Eski malzemeleri de yapabileceğimiz bu şekilde. Bir sonraki tier'de görüşmek üzere.